Allahu la ilahe illa hu. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. İlah olan sadece Allah'tır. Eğer biri böyle söylüyorsa bu durumda sadece Allah'a abd olur. Sadece Allah'a abd olmuşsa, başkasını ilah olarak kabul etmemişse, başkasını kendi üzerinde, kendi gönül aleminde, kendi vücut ülkesinde söz sahibi olarak kabul etmemişse, sadece Allah'ı kabul etmişse böyle söylemiştir. Evet. Allah'tan başka ilah yoktur. Ancak O vardır. Ancak ilah olan O'dur demiştir, diyebilmiştir. Yoksa hayatının herhangi bir yerinde başkalarına uyuyorsa, başkalarını söz hakkına sahip görüyorsa, evet, o da ayrıca onun için bir ilahtır. Allah'a şirk koşmuş demektir. Allah kelimesinin, isminin manası neydi? Sevmek. Allah'ı her şeyden çok sevmiyorsa, canından da çok sevmiyorsa, her şeye tercih etmiyorsa, bu durumda o Allah'tan başka ilah yoktur diyememiştir. O vardır diyememiştir. Kimi seviyorsa, ne için yaşıyorsa, derdi neyse, neyi kazanmak istiyorsa, kazanmak için neyin peşinde hayatını sarf ediyorsa, taptığı odur, ilahı odur. El-Hayyul Kayyum. O hay ve kayyumdur. Diri olan odur, gerçek manadaki diri olan odur. Aynı zamanda dirilten odur. Her şey onunla diridir. Bütün canlı varlıklar onunla diridir. Onun Hay isminin tecellisiyle diridir. Evet, o kayyumdur. Kıyamda tutandır. Evet, gerçek varlık sahibi Allah'tır. Bütün varlıklar hepsi onunla varlıkta duruyor. Evet, bu ayeti nasıl anlıyoruz? Allah kendisinin yakın olduğunu söylüyor. Bizimle beraber olduğunu söylüyor. Bizim kendisiyle diri olduğumuzu söylüyor. Sen benimle dirisin ve seni varlıkta ben tutuyorum buyuruyor. Hay ve kayyum budur.
Neden? Çünkü ilah odur da ondan. Seni sevdiği için seni diriltmiş, diri tutuyor. Sana bir varlık vermiş ve seni varlıkta tutuyor. Senin bunu tatman lazım. Allah ile diri olduğunu, Allah ile varlıkta durduğunu tatman lazım. Eğer bunu tadarsan kendine vehmi bir varlık vermezsin. Hayali bir varlık vermezsin. Allah ile diri olursun. Allah ile varlıkta durmuş olursun. Allah ile olmuş olursun. Bu sana huzuri ilmi verir. İlim iki türlüdür. Biri husuli ilim, hasıl olan ilim, biri huzuri ilim, hazır ilim. İnsan kendini huzuri ilimle bilir. Yani kendini bilmesi için ben varım demesi gerekmiyor. Hasıl olan ilmi, husuli ilmi okuyarak öğrenir, bakarak, görerek öğrenir, dinleyerek öğrenir. Ama huzuri ilim ondaki hazır olan ilimdir. Hakkal yakin yaşadığı ilimdir. Hakkal yakin. İnsan kendi varlığını hakkal yakin yaşıyor, tadıyor çünkü bunu. Ayrıca ben varım demesi gerekmiyor. Eğer biri Allah hay ve kayyumdur dediyse ve buna iman ettiyse, bu durumda Allah ile diri olmuş olur, Allah ile varlıkta durmuş olur. Böyle biri hiç Allah'tan ayrı olabilir mi? Hiç Allah'ı unutabilir mi? Kendini unutursa Allah'ı unutur. Kendini unutmadığına göre hiçbir anda Allah'ı unutması mümkün değildir. Eğer Allah'ın hay ve kayyum olduğuna iman ederse. Ne zaman unutur? Allah onu uyutursa, uyuyunca unutur. Evet. Onun için Allah ne buyurdu? La te'huzuhu sinetun ve la nevm. O, onu ne bir gaflet alır, ne de bir uyku. Bütün varlığı uyutur ama o uyumaz. Herkes unutabilir ama Allah unutmaz. Allah seni uyuturken de varlıkta tutuyor. Seni diri tutuyor. Senin senden haberin yokken de Allah senden haberdardır. Allah sana nefes aldırıyor. Çünkü O sana senden daha yakındır. Sen onu unutmuşken, evet, uyurken bile Allah uyumaz, Allah seninledir.
Allah kendi yakınlığını anlatıyor. Kuluna olan yakınlığını anlatıyor. Kendisine nasıl iman edilmesi gerektiğini anlatıyor. Bu yakınlığı nasıl tatması gerektiğini anlatıyor. Hay ve kayyum olarak. Lehu ma fis semavati ve ma fil erd. Semavatta ve arzda her ne varsa hepsi O'nundur. Bütün varlık O'na ait. Bir tek sen değil. Her şey O'na aittir ve her şeyi varlıkta durduran, tutan O'dur. Hiçbir şey onsuz değildir. Her şey O'nunla vardır. Eğer her şey Allah'a aitse, biz de Allah'a aitsek, her şey Allah ile varlıkta duruyorsa, biz de onunla varlıkta duruyorsak, onunla diriysek, o zaman bir tek ona muhtacız. O zaman bir tek sevilmeye layık olan O'dur. İlah denmeye, Allah denmeye layık olan O'dur. Mülk O'nun, güç O'nun, kuvvet O'nun, kudret O'nundur. Böyle iman etmek lazım.